Evet arkadaşlar, biz Amasya'dan geldik İstanbul'a. Ee, ben TikTok'ta görmüştüm bu mağazayı. Kartonah diye. İnternet siteleri de var. Oradan da bakabilirsiniz. Ee, birbirinden güzel ürünler var burada. Çocuk, erkek, bayan giyim ve kaliteleri gerçekten çok güzel. Şöyle kardeşime de hediye aldım. Markaları gerçekten çok güzel. Ee, Defacto'nun L C one ürünleri de var. Ee, herkesi bekleriz. Tavsiye ederiz. Ee, beş bin beş yüz T L'ye buraya aldık. Yani daha saymadık kaç adet var. on tane de yazlık tişört aldık. Ee, şu an kampanyaları var. bir T L'ye alıyorsunuz bunu. Yani Defacto'nun ürünü. Çok da uygun. Herkese tavsiye ederiz ve bekleriz.
Çıkın çıkın gelin.
<laughs>
Bir,
iki,
iki, üç, dört, beş. Oo, kalın tersi ha.
<laughs> Bayağı da. altı, yedi,
Altı, yedi, sekiz, dokuz,
on,
on, on bir,
nasıl geçeceğiz?
Oh.
<laughs> on iki,
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki,
on dört,
Yes.
Geliyor.
yirmi üç. Bunlar hepsi beş bin beş yüz.
Evet.